Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Yozgat Sorgun'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine, Alp Ar Spor Akademisi'ne konuk olduk ve yanımızda işletme kurucumuz Alptekin Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz Mehmet Bey. Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, bizler deyiz. Alptekin Bey, değerli izleyicilerimize vermiş olduğunuz hizmetlerle ilgili bilgi almadan önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Alptekin Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet verir efendim?
Ben Alptekin Kuzan, 2009 yılında Amasya Üniversitesi Eğitim Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'na giriş yaptım. Henüz ikinci sınıf öğrencisiyken Sorgun'da Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu hazırlık kursu açtım. İlk senemde yaklaşık 30 öğrencim vardı. 30 öğrencim, yani benimle beraber tabii Arif arkadaşım da var. Beraber çalışıyoruz. Onunla iki kişilik bir kadroyla girdik ve yaklaşık 25 tanesini çeşitli üniversitelerin beden eğitim bölümüne yerleştirdik. Bu şekilde devam ettik. 2013 yılında mezun olduktan sonra bundan önceki senelerde belediye başkanımıza, kaymakam beye ve Milli Eğitim Müdürümüze verdiğimiz bir söz vardı. Sorgun'a biz spor okulu bünyesinde, yani spor okulu şeklinde bir akademi açacağımızın sözünü vermiştik ve 2013 yılında işimizi büyüttük. Aslında Alp Ar Spor Akademisi'nin ilk ismi Atletik Spor Akademisi'ydi. 2013 yılının sonlarına doğru Alp Ar Spor Akademisi olarak değiştirdik. Kuruluşumuz 2011'dir. Beden eğitimi öğretmenliğine hazırlık kursu, tenis kursu ve yüzme kursu ile devam etmekteyiz.
Olarak da hizmet vermektesiniz. Şimdi efendim aslen Sorgun doğumlusunuz bildiğimiz kadarıyla Alptekin Bey. Ben içinde bulunduğumuz mekandan biraz söz etmek istiyorum. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti veriyorsunuz?
Biz metrekare olarak söylemiyorum ama yaklaşık 5-6 dönümlük bir arazide hani bu çalışmaları gerçekleştiriyoruz.
Bu çalışmaları gerçekleştiriyorsunuz.
Necmettin Erbakan Parkı var Sorgun'da. Orayı da görecek arkadaşlarımız yine.
Değerlendiriyorsunuz.
Spor salonları Milli Eğitim Müdürümüzün bize tahsis ettiği spor salonlarında. Sorgun'umuzun gerçekten güzel bir parkı var. Dutluk Parkı diye geçiyor. Orada hani koşu, cross antrenmanları yapıyoruz. Üç Tepeler mevkiinde orman yolunda cross antrenmanları yapıyoruz. Stadyumumuzda yine Sorgun Şehir Stadı'nda cross antrenmanları yapıyoruz. Salonda da koordinasyon antrenmanları yaparak bunu değerlendiriyoruz. Tenis ve yüzme kursuna gelince de Necmettin Erbakan Parkı'nda tenis kortumuz var. Orada tenis derslerimizi vermekteyiz. Aynı zamanda burada 5 yıldız güzel bir otelimiz var. Termal Otel. Şu anda Sorgun'umuzun bir eksiği gerçekten. Olimpik bir yüzme havuzumuz yok.
Termal Otel'de yüzme havuzunda yüzme çalışmaları gerçekleştirmekteyiz.
Bu çalışmaları gerçekleştiriyorsunuz. Size belediye ve kaymakamlık tarafından da ayrıca bir destek söz konusu. Yanı sıra burada bu çalışmaları devam ettirebilmeniz için değerli iş adamlarımız da sizi gerek maddi gerek manevi desteklediğini biliyoruz.
Kesinlikle. Kesin.
Şimdi efendim sizlerle birlikte olan değerli üyeleriniz. Kaç kişilik bir üye kadrosuna sahibiz şu an?
Biz antrenör kadrosundan bahsediyoruz.
Hayır efendim, çalışanlarınız, gençlerimiz sizlerle birlikte.
Çalışan şu anda benim üyem yani öğrenci sayım yaklaşık 150-200 kişi. Bunların evet
Çok ciddi bir rakam. 200 kişilik bu ciddi bir rakama hitap eden uzman kadro sayısı kaç kişi sizlerle birlikte çalışan?
antrenör kadromuz şu anda 10 kişi. Bir de Zafer Akdeniz var. Benim çocukluk arkadaşım. Fizik tedavi uzmanı. Onunla beraber destekleme 11 kişi aynen.
11 kişilik uzman bir ekiple çalışmaktasınız. Sizi tercih eden, size gelen değerli misafirleriniz, kardeşleriniz genelde nerelerden gelirler efendim? Nerelere kadar bu hizmeti ulaştırmış oluyoruz?
Bize gelen hani beden eğitimi öğretmenliğine yönlendiriyoruz yine. Hani bunları teniste başarılı bir milli sporcu yetiştirmeye çalışıyoruz. Yüzmede milli sporcu yetiştirmeye çalışıyoruz. Daha sonraki çalışmalarımız da zaten olacak. Biraz daha işi büyüttüğümüz zaman hani kulüp kuracağız. Kendi kulübümüzün adına çalışacağız.
Sizinle birlikte olan değerli üyelerimiz, Sorgun'un tamamından olmakla birlikte çevre il ve ilçelerden de gelen katılan arkadaşlarımız var mı?
Evet, evet. Burada Sorgun, yani Yozgat gerçekten hani ilçeler bazında gerçekten büyük bir şehir. Hani belki il bazında nüfus olarak belki küçük görünüyor ama ilçeleri gerçekten Yozgat'a çok yakın. Bizim Sarıkaya'dan, Çekerek'ten, Yozgat merkezden dahi hani öğrencilerimiz gelmekte.
Sizlerle birlikte olan, sizlerle birlikte çalışan gençlerimiz mevcut.
Aynen bizimle beraber. Onlara da yurt imkanı sağlıyoruz. Bizimle çalışmak isteyenlere yurt tahsis ediyoruz. Onlar işte yurtta kalıyor, yemesine, içmesine tamamen bizim gözetimimiz altında. Diyetisyenimiz de var yine. Diyetisyen eşliğinde yemek programları veriyoruz, antrenman programları veriyoruz. Ona göre bizimle beraber çalışmaya devam ediyor.
Birçok teknolojik alette kullanma durumunuz, imkanınız söz konusu.
Evet.
Çünkü size tanınan bir takım spor salonlarında kullanma hakkı da var. Burada kullandığınız aletler özellikle teknolojik olarak hangi düzeyde?
Biz bu seneye kadar aslında öyle çok profesyonel çalışmıyorduk. Bu sene gerçekten bu işin içine gerçekten girdiğimizi hissettik. Neden? Belediye başkanımız, kaymakamımız her türlü desteği vermekte. Maddi, manevi her türlü malzememizi karşılamakta. Yani bir beden eğitimi hazırlık kursunun olmazsa olmazları vardır. Mesela bir fotosel ihtiyacı, bir denge aleti, bir paralel. Hani bunlar gerçekten külfetli yani malzemeler.
Maddi açıdan aslında zorlukla alabilecek olduğunuz bu aletleri size yapılan destekler sayesinde gençlerimizle paylaşma imkanı buluyorsunuz.
Maddi açıdan biraz aynen. Aynen. Bizim aynen. Bunu zaten biz de hani öğrencilerimizden Kurs ücreti talep ederken gerçekten çok cüzi rakamlar istiyoruz ve hani bu sadece bizim hani yani bu öyle sembolik bir ücretle çalışıyoruz.
Sembolik ücretle çalışıyorsunuz.
Bu bizim belediye başkanımızın, kaymakamının malzeme vermemiş olsa biz de bunları gerçekleştiremeyecektik. Yani alamayacaktık bunları kesinlikle.
Böyle bir imkan olmazdı. Şimdi efendim yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarla kısa zamanda bu sektörün en iyilerinden biri oldunuz. Bölgede herkes tarafından bilinen, tanınan bir işletme ve işletmecisiniz. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Bu sektör içerisinde sizin gibi çalışan, hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok firma bulunmakta. Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Niçin insanlar sizi tercih eder efendim?
Zaten hani Sorgun'da kazandırma oranı olarak en yüksek orana sahip olan kurs biziz. Bayanlarda %90'ın altında başarıyı hiçbir zaman iyi gözle bakmayan ve erkeklerde %80'in altındaki bir başarıyı başarıdan saymayan bir kurs olduğumuz için ve kazanan kazanamayan bütün öğrencilerimizin bizden vazgeçemediği için biz bu kurstayız. Yani biz Alp Ar Spor Akademisi olduğumuzu iddia ediyoruz artık. Gerçekten Sorgun'un da hani ya şimdi kendimizi övmek gibi olacak ama hani en iyisi olduğumuzu iddia ediyoruz gerçekten.
Zaten çok teknik, gerçekten işin uzmanı arkadaşlarımızla eğitim vermektesiniz.
Yani ki saat
Ve bu işi gönlünüzle girdiniz belli her konuda.
aynen. Biz daha öncelerde hani mezun olmadan önce diğer şey Samsun'dan, Kırşehir'den, Amasya'dan da teklifler aldık ama biz gerçekten babadan gelen bir Sorgun milliyetçiliği var bizde ve Sorgun'a hizmet etmek istedik. Gerekirse hani ücretsiz dahi Sorgun'a hizmet etmeye varız dedik. Bu işe girdik. Hani kazanmıyor muyuz? Evet, kazanıyoruz bir şeyler ama bu hani Malatya'dan olsun, Çorum'dan olsun hani gerçekten bu işleri bilen.
Daha iyi koşullarda aslında imkanlar vardı, olabilirdi.
Aynen, aynen,
Fakat siz biraz daha milliyetçi düşünerek bölgenizin gençlerini özellikle doğru amaçla, doğru yönlendirmek adına bu çalışmayı gerçekleştiriyorsunuz.
aynen. Zaten antrenör kadromuzda da öyle. Hani Malatya'dan teklif aldık. Malatya'daki bize teklif eden hocayı buraya getirdik. Çorum'dan teklif aldık. Bize iş teklifi yapan hocayı buraya getirdik. Yani onlar bizimle çalışın dediler. Biz onları buraya getirdik. Sorgun'a beraber hizmet edelim dedik ve burada çalışmak istedik.
Evet. Şimdi efendim ben biraz ileriye yönelik plan ve projelerinizden söz etmek istiyorum.
İleriye yönelik inşallah hani bu sene sadece tenis ve yüzme kursu açtık biz. Biraz daha elit sporlar bunlar. Hani futbol kursu açacağız, bu kesinlikle olacak ileride. Hani badminton, squash gibi ismi daha pek yayılmamış ve Türkiye'deki federasyonları çok geç tarihlerde açılmış sporlara yöneleceğiz. Hani biz daha çok Sorgun'dan milli sporcu yetiştirmek amacıyla başladık bu işe. İnşallah ismi pek bilinmeyen bu dallarda da milli sporcu yetiştireceğimize inanıyoruz.
Efendim bugüne kadar sizlerle birlikte olan gençlerimize, özellikle sporcu kardeşlerimize buradan vermek istediğiniz son bir mesaj var mı?
Ben onlara zaten söylüyorum, hani beden eğitimi öğretmenleri kazandırdık. Kendilerini geliştirdikleri takdirde benim çalıştırdığım 10 kişilik antrenör kadrosunun içinde 4 tanesi benim yetiştirdiğim sporcu zaten. Bunlar üniversiteye gittikten sonra da kendilerini geliştirdiler ve gerçekten çok güzel üniversitesini temsil ettiler. Profesyonel anlamda spor yaptılar, antrenör kurslarına katıldılar ve belgelerini aldılar. Bizimle beraber çalışan üyeler hiçbir zaman çalışmayı bırakmasın ve bir gün onlar da bizimle beraber çalışsın ve el ele kol kola Sorgun'a hizmet edelim diyorum. Başka bir mesaj vermek istemiyorum.
Biz de size bu yönde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ayrıca gençlerimize spor konusunda son bir tavsiyeniz var mı efendim?
Ya hani şöyle bir tavsiyem var. Gerçekten spor çok ayrı bir şey. Ben 8 yaşından beri spor yapıyorum ki keza Arif Keskin gibi, Mete gibi, Esma gibi, Gül gibi, İbrahim gibi, Gökhan Uyar, Yusuf, Melike Yücel gibi hoca kadromuzda bunların tamamı öyle ve hiçbir zararlı alışkanlıkları yok. Ne sigarası var, ne alkolü var. Hani hiç kötü bir alışkanlıkları yok. Ancak spordan uzak kalan kesim gerçekten Sorgun'da hani itici diye tabir edebileceğimiz bir kesim haline geldi. Biz onları da içimize alıp hani daha güzel bir Sorgun yaratmaya çalışıyoruz sadece. Daha sosyal, daha güzel yaşanabilecek bir şehir yaratmaya çalışıyoruz.
Efendim sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize ben sizler adına bir davette bulunmak istiyorum izin verirseniz. Değerli izleyicilerimiz, Sorgun'dan size seslendiğimizi söylemiştik. Alp Ar Spor Akademisi gerçekten bilinçli teknik kadrosuyla ve gönüllerini işlerine vermiş olan, gerçekten bu çalışmanın içerisinde sizlerle birlikte olmak isteyen birçok eğitimci arkadaşımız da burada beklenmektesiniz. Bu sektöre ihtiyacı olanların, bu çalışmanın içerisinde yer almak isteyenlerin mutlak burayı görmeleri bizlerin de tavsiyesi. Zaten gelip gördüğünüzde fazla da söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Alptekin Bey, bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın ve çalışmalarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz devam edecek. Sorgun'dan Alp Ar Spor Akademisi'nden size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.